Klanına girmişim. Ben hiç bakmıyorum ki klana bulana. Bunu çıkayım bari.
Siz salak mısınız? Bazıları eBay değil ya diyor. Ses programı falan kullanmıyor. Çocuklu görüntülü falan oluştu. Oğlum mal mısınız? Allah chat subs modunu aldırmayın benim sanırım yani.
Versene.
Sikeceğim. Siktirin gidin kimli ses programıyla ne yarrak yiyorsa onları izleyin lan. Gerizekalılar. Aptal aptal konuş. İlbey yayını izlemiyorsun değil mi?
Yok, ben arkadan senin videonu izliyordum son Barış abi.
Ha. Dua edin. Dua.
Hatta şu an ikinci dakika 38.
Chat'i subs modunu aldım.
saniyeydim. Şimdi senin sesin gelmiyor diye bakıyordum.
Siktirin gidin izleyecekseniz izleyin şeyleri, ses programı yapan insanları, tipleri.
Gelmiş, bıraktım.
Aptal aptal konuşmayın lan bana. Yavşaklar. Salaklara bak. Köpeğiniz gibi spam atıyordunuz.
Barış abi ya. Çok özledim seni.
Mallara bak sen. Bekliyor ya. Be özledim ya. Bu chat'teki şu salak muhabbet beni sadece üzüyor. Bu chat programı öyle aptal herifler yani her bir bokta sizin bildiğiniz gibi sanki gerizekalı. Siktirin gidin yani ses programını yapan insanlara laf söyleyin. Yani gelip bunu ben çocukla Instagram'dan da konuşuyorum. Görüntülü de konuşuyorum yani, anladın? Yani aptal çocuk, ufacık çocuk be, ufaktır be. Ama işte yani her şey yaşta değil kardeş. Çocuğun aklı o salakların da hiç küfür hak ediyorlar. Çok sorry. Yani. Yok ses programı yok şey. Kıskanmayın kardeş ya. Siz de saygılı bir birey olmak isterseniz olursunuz arkadaşlar.